Evet, Türkiye'de siyasetin gündemi gün gün hatta dakika dakika değişiyor. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalarda çok farklı konu başlıkları gündemi bir anda belirlemeye, tayin etmeye başlıyor. İşte bugünkü grup konuşmasını, dünkü Ay'a gidiş vaadini ve dün aslında pazartesi günü bugünü, bu akşamı göstererek bir müjde vereceği vaadi vardı. Onu da henüz bilmiyoruz ama bütün bunları, yani siyasetin gündemindeki çeşitli konu başlıklarını konuşmak üzere bir değerli meslektaşımızı ağırlıyoruz. Pazartesi akşamları KRT ekranında Sen Ne Dersin programından da tanıdığınız gazeteci Yavuz Oğhan canlı yayın konuğumuz oluyor. Yavuz, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar Zafer abi.
Şimdi bir anda anayasayı konuşurken ayı konuşmaya başladık. Yani gökyüzüne bak, <laughs> ayı göreceksin diye bir gündemimiz oldu. Ama ondan ziyade bugünkü meclis grubunda da beklenmedik bir şekilde CHP'li belediyelere yüklendi, Miçotakis'e yüklendi ve yine beklenmedik bir şekilde Kıbrıs'ta iki devletli çözümden başka artık bir çözüm olanağı kalmadığını söyledi. Hem dış politikada hem iç politikada hem yerel yönetimlerde peş peşe önemli mesajlar verdi. Sizin pazartesi programına atıfla sen ne dersin diye başlayalım.
<laughs> Ya şimdi bir gündem belirleme çabasını görüyoruz iktidar ortaklarında. Hem Milliyetçi Hareket Partisi'nde hem AK Parti'de. Bir de teknikçi arkadaşlar DSF var herhalde. Cumhurbaşkanı sesi kulağıma geliyor. Kesebilirlerse çok memnun olurum. Konsantrasyonda zorluk çekiyorum. Bir gündem belirleme çabası var.
Evet, duydular.
Çünkü bir süredir aslında muhalefet her ne kadar iktidar duymak istemese de gündemi belirliyordu. Mesela bu pandemi şartlarında, pandemi döneminde yaşanan sıkıntılar, bu sıkıntıların esnafta yarattığı etki, o etkinin bütün Türkiye tarafından konuşulur hale gelmesi, bir trafik, bu parlamenter sistemle ilgili muhalefetin yaptığı hazırlıklar, sürekli birbirine gidip gelmeler, muhalefet partilerinin yakın temas halinde olması, siyasi partiler yasasında değişiklik teklif etmesi, bunlar biraz muhalefetin aslında gündemi belirlemesinde etkili bir noktaya doğru gittiğini gösteriyordu. Ansızın anayasa çıktı. Yani bir altyapısı var mıydı? Bir hazırlık var mı? Mesela kim biliyor? Sen biliyor musun? Cumhur İttifakı ortakları anayasanın hangi maddesinden, bu darbeci anayasanın hangi maddesinden şikayetçiler? Yani bu anayasa şu andaki iktidara ne yapmasını engelliyor? Anayasa Mahkemesi'ne atama yapacaksa, yani İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından doğrudan Bir atama yapamıyor belki ama dolaylı olarak getirip Yargıtay'da seçtirip istediği insanı Anayasa Mahkemesi'ne gönderebiliyor. HSK üyelerinin tamamını bir bölümünü meclis vasıtasıyla bir bölümünü doğrudan kendisi atıyor. Anayasa Mahkemesi'ne de o şekilde. Yürütmede yapamadığı herhangi bir şey var mı? Söz konusu değil. Yasamada yapılamayan bir şey var mı? Söz konusu değil. Tamamen aslında biraz bu meseleyi altyapısı olmadığını da anlıyoruz. Çünkü şu değişecek diye bir şey de görmedik şu ana kadar.
Şimdi Yavuz Oğhan, bu sorduğun soruların cevapları geçtiğimiz günlerde böyle bir hani anlaşılmadık bir şekilde Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün ağzından, sonra az önce haberini de okuduk, Ayasofya Camii Başimamı ağzından dillendirilmiş olabilir mi? Mesela 1921 Anayasasına vurgu, mesela devletin dini İslam'dır gibi maddelerin geri getirilmesi, bunlar böyle bir zemin yoklamaya yönelik olabilir mi?
Ben yani hiçbir şey söylenmeyince bununla ilgili tabii toplumun çeşitli kesimlerinde farklı talepler, bir de bu siyasi atmosferde kendisini de Ankara'ya göstermek isteyenlerin biraz da aşırı bir talepkar hallerinin ortaya çıkmasını sürpriz olarak görmüyorum ama yani devletin dini İslam'dır diye bir şeyi anayasaya yerleştirme girişimi olabileceğini de çok tahmin etmiyorum doğrusu. Hani o kadarı da olmaz diye bir klişemiz var ya, o kadarının da olacağını tahmin etmek istemiyorum belki de. Yani bugün Ayasofya İmamı'nın söylediği şey için de geçerli bu. Ama mesela şu olabilir mi diye düşünüyorum. Tabii bunun olabilirliğini sonrasında konuşuruz. Matematiksel olarak mümkün mü değil mi diye. Bugün ilk siyasi olarak talebin değiştirilmesi istenen maddenin Anayasa Mahkemesi'nin yapısı olduğunu Devlet Bahçeli söyledi. Daha önce rahatsızlığından bahsetmişti. Farklı bir kurum haline getirmeli demişti. Bugün de anayasa değişecekse işte anayasanın kurallarını uygulayacak bir Anayasa Mahkemesi yapısı olması gerekli dedi. Yani bugünkü Anayasa Mahkemesi'nin yapısından memnun olmadığını ortaya koydu. Mesela en kritik noktalardan birisi. Ben hep şunu söylüyorum. Birçok ülkede anayasa değişiklikleri oluyor. Mesela Rusya'da da çok yakın zamanda yapıldı. 2036'ya kadar Putin'in devlet başkanlığı garanti altına alındı. Öldükten sonra da ayrıldıktan sonra da hiçbir şeyden sorumlu olmamasının önü açılmış oldu. Benzer bir anayasa değişikliği mi soru işareti benim kafamda var doğrusu. Ama diğer taraftan baktığımızda bunun aslında matematiksel olarak, siyasal olarak 2023'e kadar yapılması pek mümkün olmayan bir girişim olduğu da açık.
Evet.
Çünkü matematiksel olarak mümkün değil. Sayılar yetmiyor. 23 milletvekili eksik yanılmıyorsam. Bu 23 milletvekilini tamamlamak için farklı partilerden kopan küçük partilerin milletvekili transferlerine bel bağlanmış olabilir mi? Bunu böyle düşünenler de var. Ama ben zaten bir anayasa referandumu riskine gireceğini de düşünmüyorum. Cumhurbaşkanı'nın ya da Cumhur İttifakı'nın.
Evet.
Çünkü anketlere bakıyorsun, Bu başkanlık sistemini destekleyen insanların oranı çok düştü aşağılarda. Bu şartlar altında nasıl düzenleme olacak da bu insanlar evet diyecekler? Zaten muhalefet oturmayacak. Biz bol bol konuşacağız bunu. Biraz uzay konuşuyoruz ya şimdi.
Evet.
Onun gibi konuşuruz herhalde.
Evet, şimdi Yavuz Oğhan az önce bu kadar da olmaz dedin ama şimdi mesela bir hafta evvel birisi gelip senin kulağına ya Sayın Cumhurbaşkanı 9 Şubat günü Ay'a gideceğimizi açıklayacak <laughs> ya da 2023 yılında Ay'a gidecekmişiz dese yok canım bu kadar da olmaz derdik herhalde. İşin şakası bir yana, şimdi bu anayasa ile ilgili olarak AKP Genel Başkanı bugün mecliste şu ifadeleri de kullandı. Her kesimle oturup konuşacağız ve öylesine kapsamlı bir anayasa yapacağız ki dedi, adeta sıfırdan bir metin hazırlıklığından bahseder şekilde bütün dünya bu anayasadan bahsedecek, hatta örnek alacaklar dedi. Şimdi ben orada her kesimle konuşacağız diye bir lafa takıldım. Şimdi her kesim derken daha 3 vakit öncesinde bunlar terörist, terör örgütünün mensubu dedikleri partilerle de herhalde oturup konuşacaklardır diye düşünüyorum. Onca oy potansiyelini düşünürsen ne dersin?
Yerli ve milli olan her kesimle diye belki önümüzdeki dönemde bir düzeltme gelirse şaşırmam Zafer Arapkirli. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu meseleyi konuşmayacağı açık oturup da. Çünkü yöntem olarak başkanlık sistemini bir kere esas ortaya koydu. Esas olarak ortaya koydu Milliyetçi Hareket Partisi. Cumhurbaşkanlığı sistemiyle devam edecek. Muhalefet partileri buna karşı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlık sistemine oturup da bir masa etrafında yeni anayasa çerçevesinde konuşması mümkün mü? Böyle bir şey söz konusu değil. AK Parti'den ayrılan partilerin bunu konuşması mümkün mü? Bütün varlıklarını Türkiye'nin bu hale gelmesinden sorumlu tuttukları başkanlık sisteminin değiştirilmesine adamış durumdalar. Burada biraz sanki Saadet Partisi'nin de içinde olacağı, İyi Parti'yi biraz zor durumda bırakacak, başka bir takım etkilerle o masaya çekmeye çalışacak girişimlere biz tanıklık edeceğiz diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde daha fazla konuşalım diye, daha fazla tartışalım diye. Ama ben sonuç alınabileceğini de düşünmüyorum. Çünkü seçmenini bağladı muhalefet partileri. Yani bu sistemin bu şekliyle yürümediğini seçmenine ilan etti ve bunu ortadan kaldırma vaadiyle şu anda seçime doğru ilerliyor. Bu sistemin Türkiye'yi yönetilemez hale getirdiğini söyledi. Bunu hem İYİ Parti söyledi, hem Cumhuriyet Halk Partisi söyledi, hem diğer küçük partiler söylediler, yeni kurulan partiler. Yani burada bir tek Saadet Partisi'nin masada olduğu bir sistem düşünülüyor olabilir. Belki İYİ Parti'yi zorlayacak bir takım argümanlar geliştirilmek isteniyor olabilir. Ama ben sonuca ulaşacağını düşünmediğim bir pozisyon bu.
Evet, sonuçta da ortada hayatın matematiği var, meclisin matematiği var, seçmen matematiği var diyorsun.
Muhalefet partileri açısından. Var tabii.
Şimdi Yavuz Oğhan bugün Sayın Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı beklenmedik şekilde Dış politikada önemli bir çıkış da yaptı. Yunanistan Başbakanı'na ciddi sert bir ifadeyle seslendi ve Kıbrıs konusunda artık bundan sonra iki devletli çözümden başka bir şey söz konusu olamaz dedi. Öyle federasyonmuş, federasyonmuş bunları artık konuşmayacağız dedi. Şimdi ta nerelerden nerelere geldiğimizi hatırladım. Bürgenstock'lardan, Annan referandumlarından vesaire. O dönemlerde rahmetli Rauf Denktaş'la neredeyse düşman ilan edecek şekilde karşılıklı ya da çok zıt tezleri savunurken bugün Recep Tayyip Erdoğan hükümeti iki devletten başkasını kabul etmeyiz diyor. Bu konu neden şimdi gündeme geldi sence?
Biraz tabii Mitsotakis'in Kıbrıs ziyareti, orada yaptığı açıklamalar, Türkiye ile artık Kıbrıs sorununu konuşmayalım, konuşmayacağız sözleri belli ki Ankara'yı tetikledi. Bunun bir zihinsel altyapı çalışmasının olduğunu muhtemelen sen de takip etmişsindir. Bir süredir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ayrı bir devlet olarak hayatına devam etmesi gerektiği yönündeki görüş ağırlık kazanıyordu. Ama Avrupa Birliği ile işte bu yüzümüzü Avrupa'ya döndük sözlerinden sonra yaşanabilecek yeni bir gerginlik alanı olmasın diye oradaki görüşmelere de yeşil ışık yakılıyordu. Seçimlerden öncesine giden ve seçimlerden sonra da Ankara'yla çok paralel düşünen bir yönetimin gelmesiyle biraz daha güçlenen bir aslında fikir altyapısı var. Ama uluslararası konjonktür bunu çok böyle dile getirmeyi uygun değildi. Özellikle Avrupa Birliği ile yaşanan gerilim Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'ın gelmiş olmasıyla birlikte sanıyorum Mitsotakis'in sözlerinden sonra, ki dün İYİ Parti Genel Başkanı da meclis grup toplantısında bu meseleyi öne aldı ve bununla ilgili konuştu. Bunun sonrasında o zihinsel altyapının açıklaması da bugün net bir şekilde ortaya kondu. Bir şey söylemesi gerekecekti Mitsotakis'e. Verilecek yanıt da zaten bu yapılan hazırlığın bir sonucu oldu. Şimdi sanıyorum bir Kıbrıs ziyareti var. O Kıbrıs ziyaretinde Maraş açılmıştı. En azından sivillere açıldı, gezmeye açıldı, yerleşme açılmasa bile. Bunun devamı da gelebilir. Yani yeni bir gerginlik alanı Kıbrıs'ta oluşuyor, görünüyor.
Evet, Fuat Bey'i gönderiyorum dedi. Orada bir takım önemli çalışmalar yapacak dedi Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Evet.
Yani belki Avrupa Birliği ile önümüzdeki dönemde masaya otururken böyle bir el yükseltme girişimi gibi algılanabilir mi?
Yani biz yapmadık, Mitsotakis yaptı diyebilecekleri bir fırsatı yakalayıp bunun üzerinden bu politikayı daha yüksek sesle dile getiriyor olabilir Ankara diye düşünüyorum. Aslında yani biliyorsun Kıbrıs'ı bin yıldır takip ediyoruz ve bin yıldır orada bir uzlaşma talebinin olmadığını da görüyoruz Rum tarafının. Şimdi onun bir dillendirilmiş hali, çünkü Yunanistan, Kuzey Kıbrıs Türk Kıbrıs Rum kesimi biraz Avrupa'yla dayanışmada iyi bir dönem yaşıyorlar. Zaman bu zaman Türkiye biraz yalnız, Biden da geldi, biz bu işi bu şekilde çözebilir miyiz diye düşünmüş olabilir. Ankara'nın kararlılığını göstermesi açısından bu açıklamanın yapılmış olabileceğini düşünüyorum ama siyaset bu.
Evet.
Yani önümüzdeki dönemde federasyonla ilgili uygun altyapı olursa mutlaka oturup bir müzakere masası da kurulabilir. Bu da şaşırtıcı olmaz.
Evet Yavuz, şimdi tekrar dönelim iç politikaya. Bugün AKP Genel Başkanı Cumhuriyet Halk Partili yerel yönetimlere özel bir parantez açtı. Hatta görüntülü bir şekilde işte bir takım videolar yayınlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerde başarılı olamadığı tezi üzerinden yüklendi. CHP'den de cevap geldi. Şimdi bunlar hep böyle seçim kokan konu başlıkları ve seçim kokan açıklamalar. Yani yerel yönetimlerde şimdi Cumhuriyet Halk Partililer herhalde şey diyordur ya da diyecektir. Bakın bizim başarılarımızı göstermemek için ya da üstünü örtmek için bu taraftan vurmaya çalışıyor diyecektin. Sen diyecektir. Sence belediyeler meselesini, yerel yönetimler meselesini öne çıkarması tam böyle bir seçim ortamı çağrıştıran bir çıkış mı, yoksa hani bugün de bunu seçtim gibilerden mi ele aldı?
Benim görebildiğim kadarıyla <clears throat> İstanbul'un, Ankara'nın yerel yönetimlerinin muhalefet partisine geçmiş olmasından müthiş bir rahatsızlık var. Ve belediye başkanlarının performansından da ciddi rahatsızlık var. Biz bunu nerede görüyoruz? Pandemi döneminde ekmek dağıtmaya kalkan belediye başkanının engellenmesinden, açılan yardım hesaplarına el konulmasından, yolsuzluklarla ilgili dosyaların sümen altı edilmesinden. Yani iktidar partisi aslında yerel yönetimler vasıtasıyla muhalefetin bir icraatı halka göstermesinden rahatsız ve bu meselenin bir şekilde merkezden, Ankara'dan durdurulması için çok özel gayret sarf ediyor. Aynı zamanda belediye meclislerindeki çoğunlukları vasıtasıyla da bunları yapıyor. Buralarda belediye başkanlarının eli tutuluyor, hareket ettirilmiyor, iş yaptırılmıyor söylemlerine de çok fazla itibar etmiyor CHP. Yani elinizde tutulsa işinizi yapacaksınız, vatandaşlara dokunacaksınız diyor. Hatırlayalım, pandemi döneminde Cumhurbaşkanı Erdoğan il başkanları toplantısında, belediye başkanlarının da katıldığı toplantıda vatandaşa dokunacaksınız. Vatandaşa en iyi ulaşma zamanı bu zamanlardır demişti. Cumhuriyet Halk Partisi de bunu kullanıyor ve İktidar Partisi de bunu gözlemliyor. Burada oluşabilecek bir ilişkinin seçimlerde ortaya çıkartabileceği dezavantajı şimdiden görerek bana göre önlem alıyor.
Ve yeni bir şey söyleyemiyor işin kötüsü. Yani hep eskiyi kötüleyerek, hep bundan 30 yıl öncesine ilişkin görüntüleri ortaya koyarak. Düşünsene yani şimdi zaten iktidara yakın televizyonlar her gün bunu yapıyorlar. Üzerine bir de biz ayda bir, Cumhurbaşkanı öyle dedi, ayda bir grup toplantılarında bunu hatırlatmamız lazım. Çünkü insanlar unutuyor diye. 30 yıl öncenin görüntüleri hatırlatılacak ve bundan bir medet umuluyor. Aslında bu bence başka bir çaresizliğin göstergesi. Yeni bir şey vaat etmeden, yeni bir şey önermeden, yeni bir umut söylemeden geçmiş kötüydü, gelecekte de bize verin ki kötü olmasın gibi bir yaklaşım siyasette ne kadar iş yapar göreceğiz. Ama halkla belediyelerin, muhalefet partilerinin belediyeler vasıtasıyla halkla, halkın çeşitli kesimleriyle ilişki kurmasının verdiği bir rahatsızlık, bu rahatsızlığın dışa vurumu olarak görüyorum ben bugünkü açıklamayı. Seçimden ziyade. Elbette bilmiyorum yani seçimle ilgili çok böyle tahminler de yapılıyor ama rasyonel mi şu anda seçim? Bana pek rasyonel gibi gelmiyor. Anketlere bakıyorum öyle gelmiyor. Siyasi ortama bakıyorum öyle gelmiyor. Uluslararası konjonktüre bakıyorum öyle gelmiyor. Yani birazcık daha yatıştığı bir dönemde hem ekonominin hem dış politikanın hem diğer alanların biraz daha yatıştığı bir dönemde seçim yapmak ister diye düşünüyorum. Bu anayasa çalışmaları için gelecek yılın sonuna kadar süre vermiş olması da bu sene seçim olmadığının, yapmayı düşünmediğinin göstergesi gibi görünüyor. Siyasi partiler yasasında değişiklik yapmaya hazırlanıyorlar. Onun için zaman var. O değişiklik yapılırsa bir sene beklerler diye düşünüyorum. Yani pek 2022-21 pek seçim yılı gibi gelmiyor bana doğrusu.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle çok iyi bildiği ve adeta usta olduğu bir konu var. O da işte bu tahmin ettirme ya da merak ettirme oyunu. Şimdi geçen günde pazartesi günü bir laf etti Sayın Cumhurbaşkanı. Çarşamba günü önemli bir müjde açıklayacağım dedi.
Almadın mı müjdeyi sen?
Müjdeyi daha almadım. Yani Ay'a gideceğimiz müjdesinin haricinde bugün ne açıklayabilir?
Almadın mı? İşte müjde o.
Ama çarşamba akşamı açıklayacağım dedi.
Daha büyük müjde mi bekliyordun?
<laughs>
Herhalde orada bir şey oldu, bir hesap hatası oldu anladığım kadarıyla. Benim yani bahsettiğin iş için çarşambaya randevu vermişti. Halka sesleneceğim demişti değil mi yanılmıyorsam? Bir ulusa sesleniş konuşması beklentisi vardı.
Evet. Evet.
Hatta bugün Türkiye Gazetesi'nde yeni petrol bulunmuş olabilir, gaz bulunmuş olabilir, uluslararası bir anlaşma olabilir, altın bulunmuş olabilir diye şeyler vardı, tahminler vardı.
Evet.
Belki görmüşsündür.
Evet.
Benim tahminimi söylüyorum, bu uzay meselesi asıl işte bu müjde buydu.
Evet.
Ama orada bir hesap hatası, bir tarih hatası oldu. Salı akşamına denk geldi. Çünkü verecek olsaydı herhalde grupta da söylerdi diye düşünüyorum.
Evet. Ama burası,
Bir müjde kimsenin ağzında da yok şu anda.
evet.
Başka bir müjde.
Ama burası Türkiye Yavuz Oğhan. Belki bu akşam saat 21 sularında çıkıp bu kez Mars'a gideceğiz diyebilir. Onu da tabii ihtimal dışı tutmamak lazım.
<laughs>
Yavuz Oğhan, çok teşekkürler yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol. İyi akşamlar. Gazete